Şimdi neden? Bakın yansımayı da unutmayacağız. Yansıma da belki gölgemizdeki bile o aydınlıkları dostlarım. Evet. Çok ne söyledin? Ne söyledin orada? Hayır hayır. Samet'e diyorum.
Hocam çok güzel oldu falan diyor bana yani.
Evet, evet. Aferin, aferin sana. Evet. Şimdi şurayı temizliyorum bakın. Hemen o kalem uçlarımın kaçış yerlerini. Şimdi şuralardaki parıltılara geliyorum. Ne? Bakın dik atıyoruz. Attım. Tekrar bu kenarları temizledim. Tekrar şuralarda bakın elim tutuyor. Ara ara ezbere değil dostlar. Okey. Şuralardaki yansımalar. Okey. Daha ne yapalım? Çizim bitmez dostlar. Evet, bitmez. Şimdi şöyle yan çevireyim. Son olarak şöyle gösterelim arkadaşlar. Siz de buna benzer çok güzel bir çalışma olarak yapın dostlar. Hep beraber biraz sonra uygulamaya başlayalım.